Arkadaşlar merhaba. Dün bilançosu açıklanan Info Yatırım'ın teknik ve temel manada analizini yapalım. Öncelikle temel analize başlayıp hissenin iskontosu var mı? Ucuz mu, pahalı mı? Hedef fiyatı nedir? Buna bakalım. Otomatik hesap yapabilen programımızda 3. çeyrek alanına info yazıyoruz. Buraya gördüğünüz gibi kapanış fiyatı geldi. Piyasa değeri miktarı, ödenmiş sermayesi, öz kaynak miktarı, işte katılım endeksine uygun olup olmadığı ve diğer çarpan oranları bu tablomuzda yer alıyor. Şimdi gördüğünüz gibi çarpanlar bazında şirket oldukça ucuz görünüyor. Diğer kâr marjı oranları ise oldukça güzel. Totalde %124'lük bir iskontoya sahip. Şu an fiyatı 8 TL, hedef fiyatı ise 18 TL. Bir de bunun teknik analizine bakalım. Gördüğünüz gibi birkaç gündür şirkette büyük bir düşüş mevcuttu. Ancak şirket 200 günlük ortalamadan tepki aldı arkadaşlar. Bilançonun da güzel gelmesiyle bugün tavan kapadı. Bu gapları kapatacağını düşünüyorum. Zaten temel olarak da güzel şirket. Şöyle de bir yükselen trendi mevcut arkadaşlar. Hatta şöyle yapıp birkaç çizgiye daha değdirelim şu noktaya. Gördüğünüz gibi trende yeniden dönmüş oldu. Bu manada da güzel. Noktalama ile bunları daha da belirgin hale getirelim. Hatta şu şekilde yaparsak ya da şöyle yaparsak tam olarak dip noktasını bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Dönüş noktasını buraya olarak baz alabiliriz. Şirket yeniden yükselme potansiyeline girdi. Önü açık görünüyor. Bir de dolar bazında bakalım. Ama dolar bazına bakmadan bir de geçmişine bakalım şirketin. Geçmişte ne olmuş? Gördüğünüz gibi 2019 Şubat ayından itibaren inanılmaz bir ivmelenme yakalamış ve yaklaşık %14 binlik gibi bir yükseliş sergilemiş. İnanılmaz. Ama hala potansiyeli var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bilançolar iyi geldikçe, şirket kar ettikçe fiyat durmuyor, artmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi geçmişte haftalık bazda inanılmaz bir çanak oluşmuş. Yani şurada alanların yaklaşık 2012, 2022, 2020'ye kadar nasıl sabrettiler, nasıl beklediler düşünmek bile istemiyorum. Şimdi çanak boyu kadar, çanak derinliği kadar ana direnç hattından yukarıya doğru koyduğumuzda hemen hemen buradaki hedefin geldiğini görüyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi bir düzeltme yaşamış şirket. Ancak yeniden toparlanıyor. Bilançolar iyi geldikçe toparlanmaya da devam edecektir. Bir de dolar bazında bakalım. Evet. Dolar bazında da arkadaşlar tam olarak geçmişine bakalım. Evet, dolar bazında da bir fincan kulp formasyonu mevcut. Şu şekilde hemen çizelim onu da. Büyük bir çanak ve çanağa uygun bir büyüklükte bir kulp. Şimdi bu noktadan gördüğünüz gibi bir eğri çekip kırılım noktası olan ana direnç üzerine koyduğumuzda inanılmaz oranda bir kar potansiyeli görünüyor. Ama bu logaritmik düzende olduğu için pek gerçekleşmesi, en azından kısa vadede gerçekleşmesi mümkün değil. O yüzden bunu şöyle yapmanız gerekir arkadaşlar. Mesela kopyaladınız. Logaritmayı kapatacaksınız. Daha sonra yapıştıracaksınız. Bunu çekeceksiniz. Neyse olur. Ama bu hisse de inanılmaz bir yükseliş olduğu için o da çok manasız çıkıyor. Biz bu şekilde bakalım. Şu an 50 günlük ortalamadan tepki almış görünüyor arkadaşlar. Önü açık olduğunu düşünüyorum. Zaten temel verilerinde de %100'lük bir kar potansiyeli çıkmıştı.
Şöyle yaparsak daha mantıklı olacaktır. Artık o kadar yükselmiş ki ekrana da sığmıyor. Şunları silelim. Evet, bu şekilde daha mantıklı. Stop loss noktası olarak bu hattı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Altında şunu boyayalım hatta. Mavi hat altı stop loss arkadaşlar. Dolar bazında. Bakın tepki noktalarını görüyorsunuz. Şu anda buradan tepki aldı. Şirket güzel arkadaşlar. Potansiyeli var. Tabii ki burada yer alan bilgilerin tamamı benim şahsi düşüncelerimdir. Yatırım tavsiyesi içermez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar.